İnna ladin kafaro sawa'un alayhim a anzar tahum tunzirhum la yu'minun. Gerçek şu ki, kafir olanları korkutsan da, korkutmasan da, onlar için birdir. iman etmezler. Khatan Allahu ala qulubhim wa ala وَعَلَىٰ اَبْصَارِهِمْ غِشَاوَةً وَلَهُمْ عَذَابٌ Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Onların gözlerine de bir çeşit perde gerilmiştir ve onlar için büyük bir azap vardır. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ İnsanlardan bazıları da vardır ki inanmadıkları halde Allah'a ve ahiret gününe inandık derler. يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَمَا يَخْدَعُونَ إلا أنفسهم وَمَا يَشْعُرُونَ onlar güya Allah'ı ve müminleri aldatırlar halbuki onlar ancak kendilerini aldatırlar ve bunun farkında değillerdir fi kulubihim maradun fesadahumullahu marada ولهم عذاب أليم بما كانوا Onların kalplerinde bir hastalık vardır. Allah da onların hastalığını çoğaltmıştır. Söylemekte oldukları yalanlar sebebiyle de onlar için elin bir azap vardır.'' وَاِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ Onlara yeryüzünde fesat çıkarmayın denildiği zaman biz ancak ıslah edicileriz derler. اَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَاكِنْ لَا يَشْعُرُونَ şunu bilin ki, onlar bozguncuların ta kendileridir. Lakin anlamazlar. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ ألا إنهم هم السفهاء Onlara insanların iman ettiği gibi siz de iman edin denildiği vakit biz hiç sefihlerin iman ettikleri gibi iman eder miyiz derler. Biliniz ki sefihler ancak kendileridir fakat bunu bilmezler. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ Müminlerle karşılaştıkları vakit biz de iman ettik derler. Şeytanlarıyla baş başa kaldıklarındaysa biz sizinle beraberiz. Biz onlarla sadece alay ediyoruz derler. Allahu yestehzi'u bihim ve Gerçekte Allah onlarla istihza ederdi, azgınlıklarında onlara fırsat verir. Bu yüzden onlar bir müddet başıboş dolaşırlar. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ اشْتَرَوُوا الضَّلَالَةَ بِالْهُدَىٰ فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ وَمَا كَانُوا مُهْتَد۪ينَ İşte onlar, hidayete karşılık dalaleti satın alanlardır. Ancak onların bu ticareti kazançlı olmamış ve kendileri de doğru yola girememişlerdir.